Artık yeni bir diziye başlıyoruz arkadaşlar. Adı da Şehrin Kralları diye arkadaşlar. İsmi belki değiştireceğiz çünkü uygun bulamadık pek. Video içerisinde ben eğer değişiklik olursa size bildireceğim. Haydi devam, başlayalım.
Bu şehrin sahibi Oyun Lordu İsmail Çevik arkadaşlar. Ve sürekli uyumayı tercih eder ve hep uyur. Ama şehri tek geliştiren kişi budur. Ve onun karısı İlayda arkadaşlar sürekli yemek yapar, pasta börek yapar ve İsmail de bunları yer. Ve sırada İsmail'in ve İlayda'nın yakın arkadaşları İlkay arkadaşlar. Ve bu İlkay sürekli mi sürekli arkadaşlar televizyon seyreder ve sürekli. Başka işi yoktur. Evdeyken full televizyon, dışarıdayken de hep İsmail'le takılır. Ama genelde hep televizyon izler. Ve karısı Merve ise arkadaşlar sürekli bulaşık yıkar, evi temizler, yemek yapar ve hamiledir arkadaşlar.
Çok sıkıldım ya. Artık televizyon izle izle. Merve hayatım, istersen sen biraz dinlen, çok iş yapıyorsun bu aralar. Yat dinlen, hamilesin zaten, doğumun yaklaşıyor. Haydi.
Yok aşkım ya. Ben biraz daha iş yapıp öyle dinlenirim.
Tamam, ben dışarı çıkacağım, bir isteğin var mı dışarıdan?
Hayır, gelirken iki ekmek alsan yeter.
Tamam.
Görüşürüz hadi. Dikkat et kendine.
Tamam hayatım.
Şöyle biraz dışarı çıkayım. Bu evin kapısını açık. Evet, şehrimizin en zor parkuru arkadaşlar. Bunu geçemeyen şu ana kadar yok. Ben de geçmeye çalışıyorum da ileride düşüyorum. Böyle olduğuna bakmayın, ileride görürsünüz. Gördünüz mü? Burada hep düşüyorum ben. Acaba İsmail ne yapıyor? Neyse. Nereye gitsem? Burada da size göstereceğim bir şey var arkadaşlar. Dünyanın en yüksek hapishanesi arkadaşlar. Kötü insanları buraya hapsediyoruz. Şehir İsmail'in arkadaşlar. Bu arada ben onun sadece ortağıyım. Yardımcısıyım. Öyle bir şey. Bakın size göstereyim burayı. Bakın. Çok yüksek bir hapishane. Ve boş. Daha kimse yok.
Oh, sabah olmuş ya. Çok uyuyorum ben de bu aralar. Çok yoruldum. Şehri geliştir geliştir. Evet. Orada biri var ya. Kim acaba yukarıda? Aa, yağmur başladı. Aşağıya ineyim de İlayda ne yapmış? Aa, kek yapmış. Hayatım ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Kek yaptım sana.
Teşekkür ederim ya. Ay canım da çekmişti. Yiyeyim bari. Çok yedim vallahi ya. Ay, aşkım ben dışarı çıkacağım.
Tamam hayatım da geç kalma fazla.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dışarı çıkayım ben de ya. Kapı niye açık? Neyse. Şehri biraz gezeyim, polisler işini yapıyor mu diye. Bakayım. Polisler yukarıda, evet. İşlerini yapıyorlar. Burası da hastane, daha faaliyete geçmedi arkadaşlar. İçi yapılıyor. Burası da arkadaşlar King Burger. Burası küçük bir ev ya. Anlamsız bir ev. Okul burası da. Evet. 7B 7A sınıfı var. Arkadaşlar zaten bu şehri çoğunuz biliyordur. Takip eden çoğu kişi. Ben de taşınmayı düşünüyorum ya.
Neyse bir şu hapishanenin yukarısında biri vardı. Oraya gideyim bakayım. Camdan gördüm ama. Büyük ihtimal İlkay'dır ya. Bu ev çok büyük arkadaşlar. Taşınmayı düşünüyorum oraya. Bakayım. Aa İlkay ne yapıyorsun?
İyiyim İsmail, sen ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Ha ben aşağıdan gördüm de acaba sen misin diye geldim de sen misin doğru tahmin etmiş.
Ha aynen benim.
Güzel ya. Burası çok yüksek ya.
Evet, dikkat et bak İsmail.
Evet, tamam.
Ha, ne oldu? Aa, İsmail düşmüş. Hayır. Ne yapacağım ben? İleride diyeceğim öldüyse. Orada yatıyor. Hayır hayır. Gitmem lazım. Acil. İsmail, sesimi duyuyor musun İsmail? İsmail. Hayır. Hayır, ne yapacağım ben? Acil ambulans çağırmam lazım da telefonum yanımda değil. İsmail çok kan kaybı var. Ben hemen, hemen telefon almaya gideyim. Hemen. Konuşmuyor.